Aynı zamanda fiyata çorba da dahil arkadaşlar. Böyle bir çorba getirdi. İçinde pirinç var, biber var. Değişik yeşillikler var. Anlamadım ki ya valla. Tavuk çıktı ha, tavuk herhalde. Irz düşmanı Icardi son düdüğü bekliyor. Oho! Ve son düdük. Galatasaray 23. kere şampiyon.
Furkan Çinli'yi görünce 39 numara giyen bir adamı görünce ırkçı olarak çocuk muamelesi yaparak kendine masaj yaptırıyor şu an.
Geliyorum. Çok tatlı değil mi ya? Aynen. Kardeşim benim.
Kardeşim.
Seviyorum seni, dikkat et kendine.
Vallahi yolumu rotayı biliyorsun, yine denk geleceğiz büyük ihtimalle.
Aynen ben.
En kötü Cusco'da kesin yan yanayız.
Aynen. Yakalayacağım inşallah birkaç güne gene.
Görüşürüz gençler, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz baba.
Ciao bella.
Go, vamos, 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 go, go, go.
What?
<laughs> Hey bro, see you.
See you, see you.
<laughs> Take care bro, I love you so much. Keep in touch. Ciao. <laughs> Şimdi ikisini de sırayla yolladım. Ben hem para çekmeyi hem de kıyafetlerimi teslim almayı bekliyorum. Ondan sonrasında da inşallah biz de devam ki. Hola, ¿cómo estás? Listo. Ne oldu, benim kıyafetleri sattınız mı dayı? Kıçımızda don yok, lütfen bul onu.
Gracias baba. 7 aydır Arjantin'deyim. İlk defa bu kadar ucuza kıyafeti kattım. Hepsi 1500 peso. Şimdi tekrar Western Union'a geldim. Bakalım inşallah bugün paramı alabileceğim. Bura Western Union'dan daha çok bir kargo firması gibi. Hola, ¿cómo estás? Yo necesito usar Western Union. Posible?
No tenemos sistema de Western.
No tenemos sistem, no funciona. Gracias baba. Bakın arkadaşlar, şurada da bir İstiklal Marşı varmış. Yazıyor Himno Nacional Argentina. Neyle başlıyormuş? Oid Immortales. Ölmemene öyle bir şeymiş.
No se puede filmar.
Sí, Messi.
No se puede filmar.
Ah, disculpa. Gracias. Gene başaramadık parayı çekmeyi. Allah'tan Furkan gitmeden bana borç verdi de hayatta kalabiliyorum. Şimdi ise ikinci ve son Western Union'u deneyeceğim. Bakalım bugün Western işini halledebileceğiz mi? Baksana marketlerde gerçekleşiyor para olayı. Hola. ¿Cómo estás? Podemos Western Union?
Sí.
Ah, porque sí. Yo necesito. Arkadaşlar bugün 31 Mayıs ve ben kendime Türk lirası yolladığım için şu an doların anlık Western Union'daki kurunu bilmiyorum ama 4160 TL karşılığında ben 31 Mayıs tarihinde 101.063 peso aldım ve bana verilen paranın %60'ı Arjantin'in en büyük banknotu olan 1000 peso olmasına rağmen ve geri kalan da en büyük ikinci banknotu 500 peso, ona rağmen böyle bir balya verdiler bana. Çok kötü duruma doğru gidiyor Arjantin ekonomisi. Arkadaşlar ben edit yaparken şu adamın bizim hostelden çıktığını gördüm. Eline bir şey verdiler ama görünüşü hiç uydurmuyordu. Sarhoş mu hasta mı bilmiyorum ama. Hola. ¿Cómo estás?
Hola.
Soy un turco. Me español muy poquito. Mas, ¿qué pasa? Tu necesito qui come?
Sí.
Vamos comer, baba. Vamos.
Ah,
¿Qué quieres comer?
Sí, yo.
¿Qué? Vamos restaurant. Sí.
3000, 3000, 3000, 3000 acá, ¿verdad?
Baba.
3000 acá, ¿verdad?
No entendí. Vamos comer restaurant. Vamos comer.
3000 acá, 3000 acá.
Papa, me español muy poco, amigo. Vamos, vamos.
La cámara.
¿Quieres acá?
Sí.
¿Tú necesito comer acá?
No, no quiero Un platito.
¿Agua? ¿Agua?
Ah.
2 minutos, espera, 2 minutos, ¿tá?
Bueno.
No. ¿Tú quieres tortilla?
Tortilla de menta.
Vamos, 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 kiosco, vamos. Vamos, vamos. Amigo. Vamos, papá.
No.
Vamos. Vamos comer, baba.
No, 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 yo,
Oğlum sen sarhoş musun? Ağzın yara mı, kusmuk mu, salya? Hermano. Vamos. Dale, vamos.
No, yo no voy a comer.
Ta, tú espera acá. Ahora yo compra agua, come para tú, ¿ta?
Bueno.
Bien, ta. Ta. Espera. Ta abla. Şimdi bir tane bu kadından, bir tane de bu kadından olmak üzere iki tane tortilla aldım adama. ¿Quieres un apiti, por favor? Sí.
Bien, bueno.
Biliyorsunuz buranın yerel çayı içinde siyah mısır unu kullanılıyormuş. Aynı zamanda o mısır tatlıymış ve tarçın ve şeker, limon falan da atıyorlarmış. Ben ilk içtiğimde bilmiyordum ama sonrasında öğrendim. <laughs> Gracias. ¿Cuánto sale abi?
300.
Ben her şeyi onun için aldım. O gitmiş mi? Şimdi ben onu nereden bulacağım ki? Ama onu bulmam şart. O çok kötü durumda. Aşağı otogar tarafına mı gitti acaba? Ben şimdi bu adamı nereden bulacağım? Bakalım şöyle otogar tarafına doğru yürüyeyim. Umarım bulurum. Açıkçası nerede bulacağım bilmiyorum. Otogarda da yok. Daha da ileriye yürüyeceğini düşünmüyorum. Çünkü çok yürüyecek bir hal de yoktu. Hasta mı sarhoş mu anlamadım ama bir yerlerde bayılmış olması çok muhtemel. Allah Allah.
Kaşmerto'ya da dedim ki bekle bak burada ha. Açıkçası onu nerede bulacağımı bilmiyorum. Son 10 dakikadır arıyorum ama maalesef ki hiçbir yerde gözüme çarpmadı. Bir yerde bayılmış olmasından korkuyorum. Gördünüz, hiç iyi durmuyordu. Ben zaten şuradaki markete geldim ve şu ablalardan bir şey satın aldım. O yüzden bu tarafa doğru yürüseydi onu görürdüm diye düşünüyorum. Tekrar park tarafına geldim ama onu bulamadım. İnşallah o beni bulur. O yüzden ben de aldıklarımı. Hola. Ape. Dos tortilla.
Muy amable, agárrale.
Sí. Muchas gracias. Hasta luego. Evet, şanslıyız en azından. Başkasına kısmet oldu. Suyu da ben içerim artık, dilim damağım kurudu sokakta gezmekten. Ama maalesef ki onu bulamadım. İnşallah tekrar karşıma çıkar. Onun işini çözmek istiyorum ama olmadı. Sağlık olsun. Ben şimdi tekrar hostele döneceğim. Çalışmaya devam edeceğim. Hala gözüm bir yandan da parkta ona denk gelir miyim diye ama Allah Allah, gelmedim. Yine de şöyle bir dolanacağım ya tekrardan. İçim rahat etmiyor bak o öyle olunca. Vay arkadaş ya. Resmen ara sokaklarda o adamı arıyorum ya. Bir anda karşıma çıktı ve siz de gördünüz yani. Benimle beraber restorana gitmesine ikna edemedim. Dediğini de pek anlayamadım. O yüzden bekle dememe rağmen beni beklemedi. Bıraktığım yerde bulamadım. Ama onun gerçekten yardıma ihtiyacı var ve ben onu maalesef ki aç susuz yolladım. Allah Allah. Ya nereye gitti kardeşim o adam bir anda ya? Uçtu mu? Yok mu oldu? Ne oldu ya? Allah Allah. Vay arkadaş. Bulamadık elemanı. Aha lan. Vallahi buldum. Ondan başka kimse bu yolda çapraz yürümüyor. Buldum lan seni. Lan Kaşmerto, ¿por qué tú no espera? Yo. Vamos. Vamos, vamos. Primer agua. Aç lan tekerle açamadım. Bekle baba. Vamos, vamos, come, vamos. Vamos, vamos, come.
No, no.
Lan oğlum. Oğlum suyu niye attın lan?
Oğlum sen nasıl bir insansın ya? Sıkıntı yok baba. İşim seninle değil. Benim işim iyilikle. Bakın o yürüyor, ben yürüyorum. ¿Quieres cubitos? Aha, ¿quieres cubitos?
Bueno.
Da, primero baba agua. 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 Sí, ¿qué ¿Quieres cubitos?
Cubito, helado.
Bueno.
Un, dos.
Unito.
Unito, sí.
Unito.
Ha. Al, tut lan tut. Oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Hoppa.
Agüita, ¿no?
No, no.
Ha, al.
Ábremelo.
Onu da mı açalım? Ah. Abla ¿cuánto sale?
100 pesitos.
Gracias.
Gracias. Ay, calor.
¿Quieres comer? Otro? Más espera. No caminando, ta?
Ay, voy a ir a la sombrita.
Oğlum senin işin bir daha gidiyor. Ma, ahora yo caminando compra tortilla para tú. Espera acá 2 minutos. Tamam? 2 minutos. Vay arkadaş, bu itolit gene nereye gitti ya? Ya gene elimizde tortillayla kaldık. Ulan nereye yürümüş olabilir bu hemen? Ha, şurada park etmiş. İşte tortilla. Ta, hermano. Mi hostel, Hostel Tierra Andina. Tu quieres ayudar? Yo acá. Todo personas sabe yo turco. Ta. Hablar turco, yo acá.
¿De qué parte este?
Turquía.
¿Ah?
Turquía.
No, no es De Japón, de Buenos Aires.
Japón? Japón?
Ajá, ajá.
No baba, soy un turco, turco.
Ah, Turco.
Ta.
Ah, bueno, bueno.
Ta. Ahora listo. Tú necesito ayudar. Acá, Hostel Tierra. Hablar turco.
No tiene 200 pesitos para colectivo.
No.
200 pesitos.
¿Ha?
200 pesitos para colectivo.
Peso?
200 pesitos.
200 peso.
Sí, 200.
Ah.
Hazme un favor, ¿verdad?
Ah. Ah, listo.
Ah, gracias, ¿no?
Más. No compra alcohol, no compra droga. ¿Ta?
Bueno.
Ta. Oğlum ekmek no. No, this pan, no.
Bueno.
Respeto lan, respeto. Ta? Dale. Necesito ayudar. No olvides. Hostel Tierra Andina. Hablar turco, ta? Vamos. Ekmeği de yere koyma lan. Kaçmerto. Yemin ediyorum çoluğum yok, çocuğum yok, eteğim yok ya. Öğlen vaktinde 1,5 saattir bunu arıyorum ama çözdük baba. Ta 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 güzel. Şimdi adam akıllı işime dönebilirim tekrardan. Gracias abla. Sağ olasın. Arkadaşlar benim Arjantin'deki en büyük problemim, daha doğrusu tek problemim ne biliyor musunuz? Yemek. Şu an açlıktan ölüyorum ama yiyecek yemek bulamıyorum. Çünkü neredeyse 7 aydır Arjantin'deyim ve gerek restoran olsun gerek sokak yemekleri olsun her şeyi denedim ve artık hiçbir şey canım çekmiyor ve marketten bulabileceğim malzemelerle de pişirebileceğim her şeyi pişirdim. Şu an mükemmel kokular var ama gerçekten hiçbir şey canımı çekmiyor. Bak burada ne satıyormuş adam? Hadi şama. Lamanın sucuğunu satıyor. Aynı zamanda da böyle kırmızı tekerlek kaşar falan var. Şu peynir güzelmiş. ¿Cuánto sale?
1500 el cuarto.
Cuarto 250 gram. De poco posible yo quiero comprar.
¿Cómo?
¿Quieres comer poco posible?
¿Quieres probar?
Sí.
No, tenés que comprar.
No, ¿quieres comprar más? No sé, bien o no bien. Ha baba, tú sabes. Gerçekten de alacaktım. Çünkü biliyorsunuz peynir çok seviyorum ve böyle el yapımı peynirleri görünce alıyorum. Ama adam bana bir lokma vermedi ki. Gerçekten tadına bakıp alacaktım. Vallahi de bakacaktım, alacaktım ya. Keyfim bilir abi. 1 gramlık tadımlık vermezsen 500 gramlık satışı kaçırırsın yani. Senin kendi tercihin. Ne yapabilirim ben yani ki vallahi alacaktım. <laughs> Lan canım da çekti. İt oğlu bir tane vermedi ya. Ben burada diyorum ki kardeşim canım hiçbir şey çekmiyor. Peynir çekti vermedi ya la bir lokma bize. Aman. Vermezse vermesin. Şimdi gaza gelip gidip dükkanı almayayım mı lan? Tüm tezgahını. Ya da boş ver Furkan ya aman.
Benim canım ne çekiyor biliyor musunuz? Vallahi salçalı ekmek ya. Böyle annem köy ekmeğini kızartsın sobanın üstünde. Onun üstüne böyle biraz yağ, biraz salça, biraz peynir koyayım. Üstüne de böyle canıma ampul biberine. Of. Abi vallahi başka hiçbir şey istemiyorum ya. Ne yiyeceğim ben şimdi? Ha? Bir akıl verin lütfen. Deyin ki Furkan şunu ye lan, sen hiç yemedin bunu diye. Hola.
Hola, buenas.
¿Cuánto sale un pan?
250.
So ya quieres un. 250?
Sí, 250.
Por favor, sí.
Muchísimas gracias.
Gracias vos.
Hasta luego.
Arkadaşlar kasaptan çıktım, şöyle bir ekmek buldum. Köy ekmeği olmasa da köy ekmeğini andırıyor ve aynı zamanda kasaptan da 300 gram et aldım. Etin kilosu arkadaşlar, dana etinin 2200 peso. Yani şu anki kurla 4,5 dolar falan. Kendime ekmek arası sandviç yapacağım. Gerçekten bir saatten fazladır şehirde dolanıyorum. Çok fazla kasaba girdim çıktım. Ve eti tavuğu görünce açıkçası hiç canım çekmedi. Ama ne pişireceğim ne bilmedim. O yüzden dedim ki tavaya atarım pişer ya. Şimdi de gidip kaşar falan alayım. Gerçekten ne yiyeceğimi bilmiyorum. Ve üzülerek söylüyorum ki hiçbir şey canım çekmiyor baba. Dur şuraya gelmişken bir mate alayım ben ya. Ekmeğimi kızartmak istedim ama hafif yandı, hafif yağlandı. Şöyle bir şekil aldı. Şimdi ben bu ekmeği böyle bir daha ikiye keseceğim. Sonrasında buradaki avokado sosumu böyle iyice yediriyorum. Etimi şöyle iyice yaydırıyorum ha.
Muhacirler çok iyi bilir. Muhacir dediğim göçmenler. Benim annem Bulgar göçmeni. O yüzden böyle ocakta hep biber kızartırdı ve ben de çok severim. Böyle biberle kızarttım. Şimdi de sıra domateste. Bol bol ha. Tamam. Ta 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 tan. Arkadaşlar maalesef gene hayal ettiğim gibi olmadı. Ben iki tarafını da çevirebileceğimi ve kaşarda böyle eritebileceğimi düşündüm. Ama ekmek yandı. Burası gene öteki tarafı <laughs> biraz, biraz çok güzel. Zeytinim var. Kolam var. Bir de şimdi canım anamın pul biberini getirdikten sonra bunu dünyanın en iyi sandviçi yapacağım. Bana diyorsunuz Furkan yemek sahnelerini kesme. Karşımızda ye. Ama bir insan karşısında nasıl yemek yiyebilir ki abi? Ki özellikle bu YouTube'ken ve ben yemeklerime özenirken. Haydi bismillah. Çok iyi. Aha da sonunda Şakir geldi. Oğlum o çok büyük lan. Heh. Hepsini ye, hepsini, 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 hepsini. Gel şurada senin kabın var herhalde. Aynen. Gel buraya koydum. Kola içer misin? Kola da vereyim. You have 10 option bro. Yeah. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Az önce gördüğünüz üzere ben böyle bir markete geldim. Çünkü bizim han buff istedi. Ona buff aldım. Aynı zamanda kendime de böyle bir buff aldım. Şu an öğle arası olduğu için insanlar sanırım toplanıyorlar. Şu anlık gördüğüm üzere burada her şey var.
Bunlar ikinci el herhalde. Bakar mısınız North Face'in? Ama kendileri yapıştırmış herhalde. Çok güzel şeyler var ama maalesef ki her zaman olduğu gibi hep güzel şeyler kadınlar için. Abi erkekler için hiçbir şey yok. Sadece Arjantin değil, Türkiye'de de abi. Kadınlara ne güzel böyle rengarenk takılı makılı aksesuarlı şeyler var. Biz erkeklere siyah pantolon ya da kot mot veriyorlar abi. Üç renk: siyah, kahverengi veya koyu tonlar. Gıcık alıyorum ya. Artık bu düzenin değişmesi lazım abi. Baksana kadınların tezgahları nasıl cıvıl cıvıl. Ben pembe giyiyorum, ibne diyorlar. Bak bu güzelmiş ama. Bunu bana uygun bedeni var mı ki bende böyle rengi var. Bunlar gerçekten hem çok çabuk kuruyor hem de sıcak tutuyorlar. O yüzden bunlardan ucuzsa bir tane almak istiyorum. Hola, ¿cómo estás? Señora, ¿cuánto sale? 4.500. ¿Tenés más grande? Sí, para mí, yo quieres. <laughs> No. Mismo color. Ha, bak işte. Görüyor musun abi? Ne kadar güzel renk. Bedeni yok. Benim için çıkarttığı renge bakar mısın? Bu abi. Allah Allah. Ya arkadaşlar şişkolar da rengarenk giyebilir. Değişsin bu düzen ya. Hepsi küçük küçük baksana. Cıvıl cıvıl şeyler var. Hepsi kadınlar için. Arkadaşlar ben birkaç dakika önce Purmamarca şehrine otobüs bileti aldım. Otobüsümüz bu ve gene sadece 200 peso ödedim. 40 sent. Mükemmel ya vallahi. Arkadaşlar ben yaklaşık bir dakika önce, daha önce iki kere geldiğim ve size de gezdirdiğim Purmamarca şehrine bir daha geldim. Biliyorsunuz renkli dağlarıyla ünlü. Buraya geliş amacım ne biliyor musunuz? Sadece bir adet çanta. Çünkü 3 gün önce buraya geldiğimizde o çantayı çok beğenmiştim ama maalesef ki hiçbirimizin üstünde yeteri kadar nakit yoktu. O yüzden ben de alamamıştım. Ve dün gece rüyamda o çantayı gördüm. O yüzden dedim ki benim o çantayı almam şart. Almazsam hayatıma devam edemem. O yüzden şimdi o beğendiğim çantayı almaya doğru gidiyorum. Neredeydi? Aha, burada. Benim bebeğim işte ya. Oh, şu güzelliğe bakar mısın ya? Sadece bunun için geldim. Evet. Mükemmel ya gerçekten.
Para no la vamos a esperar.
Bayıldım ama şurasını keseceğim çünkü ben evet renkli şeylere bayılıyorum ama pastelle fosforun karışımı sevmiyorum. O yüzden bunu kesersem iz kalır mı bakayım? Yok, kalmazmış. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Mükemmel. Alıyorum. Hola, ¿cómo estás?
Ajá, volví.
Sí, ya voltar parası. <laughs> Kadına da dediydim. Dedim ki bak param yok. Bunu lütfen kimseye satma dedim. Bak beni görünce tanıdı.
Ahí, 7000.
Siete mil? Da.
Bien, bien.
Ya bir de arkadaşlar böyle bir şey almak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz benim sadece bir botum var. Yedek bir ayakkabım yok ve 3 aydır bu ayakkabıyı hiç ayağımdan çıkartmıyorum neredeyse. Yani kokmaya başladı ki hostelde yürürken falan da bunu giymek zorunda kalıyorum. O yüzden temiz çorap giysem bile iğrenç oluyor. Şöyle bir şey düşünüyorum ama daha tatlı renklerini bulurum. Şimdi buna öncelik vermeyeceğim. Da. Da.
Sí. Tiene que ser así.
Fonksiyonel? Okay.
Sí.
Da, perfecto. Da. Arkadaşlar biliyorsunuz benim böyle bir kalemim var ama içindeki mürekkep çalışmıyordu ve onu değiştireyim derken her tarafım battı. <laughs> Şimdi kadın, sí, muchas gracias.
A ver, esta te la tiro yo a la basura.
Kadın da şimdi sağ olsun yeni bir kalem içi getirdi bana. Bunu da alacağım. Lan Şakir. Ne yapıyorsun sen? Al tut bu kamerayı, tut. Tut tut tut. Aferin sana bak buradan bakacaksın, tamam mı? Sakın düşürme ha.
¿Ah?
Ha. Caminando, caminando, dur dur. Dur, ha, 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 ha.
Despacito, despacito.
Ha, yürü yürü yürü, çek böyle, çek çek çek.
Mira el fotógrafo. Vení, vení. El periodista. Este periodista.
Gel buraya gel. Gel, ne yapıyorsun? Lan kameramı nereye götürüyorsun?
A ver.
<laughs>
¿A mamá? Ah, bueno, ahora le devolvemos, dale. ¿Sí? Gracias, decile. Gracias.
Beso beso beso.
Vos también hacé la vez. Así.
Beso.
Vos sabés hacer eso.
<laughs> Şu saçların güzelliğine bak.
Vení, mi amor, vamos adentro.
Gir lan içeri. Gir.
Ah, vení, párate, mira.
Pışt.